Groza. Tanıştırayım. Birader kusura bakma ya. Hani ben affetsem Groza affetmez ya. Groza. Merhametsiz güç. Sıra bende. Groza. Groza. Yalnız bendeki silah da ciddi. Groza. Ne diyorsun?
This is the future.
Tanıştırayım. Yeni arkadaşım Groza. MP5K'ya pek benzemez. Ya işte nereden bilsinler abi? Şu duvarın arkasında elinde Grozalı biri bekliyor yani.
Evolution.
Tanıştırayım. Çok sevdiğim arkadaşım Groza.
This is the future.
Groza'yı seviyorum ya. Groza nedir ya böyle ya?
Evolution.
Seviyorum ya bunu ya. Dur. Bu da değil. Evet. Gelenler var. Ben aldım airdrop'u. Zahmet etmeyin. Ulan ne adamsınız ya. İnsan bir etrafa bakar ne olup ne bitiyor diye. Baktım. Oraya da bir airdrop düşüyor. Duydum. Groza. Tanıştırayım. Yalnız adam canını da doldurmuştur. Şunu bir yakalayın. Evet. Teke tek. Bak bak. Dalıyorum. Birader kusura bakma ya. Hani ben affetsem Groza affetmez diyorlar. Nedir yani? Aha. Lan. Oğlum neredesin sen? Bak. Bak bir de tavşan gibi zıplıyor. Şu bir. La. Groza. Merhametsiz güç. Taktı kafayı bana ya. İnanılmaz. Maçın başından beri beni takip ediyor sanki. Duydum. Şurada bir yerde. Son derece teknik. Tamamen sese yoğunlaşarak ve oradaki ağacı da dikkate alarak sonuca götüren bir sprey. Sesinde de 3. seviye kask olması nedir ya? Oğlum nereyi lootladınız lan siz? Bak bunlar uğraştıracak. Aha.
Sıra bende. Groza. Bu evi almam lazım. Başka yolu yok. Lan. Dışarı nasıl açıldı o kapı? Ve güle güle. Yeterim be. Evde. Ha. Groza. Yalnız şu an herif ciddi silahlandı ve 3. seviye set var. Dikkatli olmam lazım. Hadi lan. Hadi. Yüzleş. Heh. Yalnız bendeki silah da ciddi. Groza. Ne diyorsun? Bak hala gıpraşıyor ya. Bayılmış hala gıpraşıyor. Yalnız bunun arkadaşı var. O da şurada bir yerde. Oğlum bu fişekleri niye bu kadar beklettiniz ya? İnsanlar bunu arıyor da bulamıyor saatlerce. Duydum. Vay sinsi vay. Bak bak. Nereden geliyor? Bak bir de oraya yattı ya. Tipe bak ya. Dur. Sana özel çok değişik bir fotoğraf çekme tekniği kullanacağım. Bekle. Lan. Bomba affeder ama Groza asla. Yaşandı ya. Yaşandı ve bitti. Saygısızca. <laughs> Tanıştırayım. Yeni arkadaşım Groza. MP5K'ya pek benzemez. Biraz serttir kendisi. Bak bak arkadaşı orada. Ulan oğlum. Kafanın ucunu gördüm. Seni gidi küçük sevimli sincap. Kendini tanıt. <laughs> Evet tanıdık. Vay be. 3 tane MK14'e dayanıklı bir kişi var karşımızda. İşte 3. seviye yelek arkadaşlar. Bütün mevzu o. Onu bulmasa ölmüştü. Gerçi yine ölecek ama. Hani ilk pozisyonda ölmüştü ve canım da bu kadar gitmemişti yani. Ve içelim bari. O kadar aldık. Mini 14 falan. Burada biz MK14 diyoruz. Groza diyoruz. Adam Mini 14 ile airdrop baskınına sakın hakkından bile geçirme. Yalnız var ya vuramasaydım yakındı yani.
Aha. Bak tam gazozu içerken duydum adamı. Gel gel. Gel gazoz var gel. Tamam. Ya işte nereden bilsinler abi? Şu duvarın arkasında elinde grozalı biri bekliyor yani. Yani burayı dişimizle tırnağımızla kazandık o kadar. Bir zahmet şöyle bir ağız tadıyla lootlayalım da. Araba geldi. Lan bunlar sandığa geldi. Dur sen dur. Size çok güzel bir sürprizim var. Şunu bir kapat. Sürpriz. Tanıştırayım. Çok sevdiğim arkadaşım Groza. Lan adamlar neye uğradığını şaşırdı be. <laughs> Aynen buna biraz geç kaldım. Ama en azından şöyle birkaç kill çıkartırız diye düşünüyorum. Groza'yı seviyorum ya. Abi dokunuyorsun ve adam ölüyor ya. Yani şurada yılanlayan biri varsa hani biraz ateş etmesini biliyorsa ölürsün yani. Koşturamazsın. Bekleyeceğiz. Maçı buraya kadar. Aha. Bak bak. Bak görüyor musun? Tam otun içine yattı. Son anda aldım ha. Arkadaşı var bunun. Lan var ya tam yılana dönüşürken yakaladım ha. Eyvah eyvah o çok... Aha. Vay sizi gidi yılanlara. Ölüm şekillerinden biri de tam o esnada rakibe yakalanmak. Aha. Arkadaşlar dalıyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hani Sanhok haritasında daha fazla video için. Hoppa! Hiç ıska geçmedim ha. Bak bu çok önemliydi. Şu an panik yaptılar. Aralarında tartışıyorlar işte kaldıralım mı kaldırmayalım mı gaz geliyor falan diye. Telaş yaptılar. İşte bayılan diyor ki kaldırın abi diyor, işini bitireceğiz falan diyor ama işte bilmiyor ki elimde Groza var. Şöyle bir alana doğru dur lan, bunun arkadaşı var. Şu an videoyu gönül rahatlığıyla beğenebilirsiniz arkadaşlar. Maç. Yani lütfen. Bir şey gösterdim size. O lan oğlum burada ekip var.
Düştü, düştü, son anda düştü. Aynen. Abi Groza nedir ya böyle ya? Seviyorum ya bunu ya. Ya elektrik süpürgesi gibi abi. Adamları süpürüyorsun böyle halının altına. Yürü git lan diyorsun böyle. Baksana abi. Karşı koyamıyorlar ya. Kendi kendini öldürerek kilimi çaldı ya. Tamam. Kötü haber, canım biraz azaldı. İyi haber, artık yerini biliyorum. Hadi bakalım. Bak bak tipe bak. Oo, bu bayağı çayır çimen dolaşıyor ya. Tamam. Çayır çimen dolaşanlar için şöyle bir ürünümüz var. Havayı temizler. Havadaki mikropları bir tane daha var. Bir alana bir bedava. <laughs> Buradayım. Ve tanıştırayım yani Groza.